Siirt'in Eruh ilçesine bağlı Görendoruk köyünde dün akşam annesinin uyuttuğu üç yaşındaki Pınar Ertaş'ın bir süre sonra evde olmadığı fark edildi. Ertaş'ı köyün çevresinde arayan ailesi sonuç alamayınca durumu jandarmaya bildirdi. İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Hüseyin Hilmi Atabay'ın talimatıyla köye sevk edilen jandarma ekipleri ve güvenlik korucuları tarafından Ertaş'ın bulunması için çalışma başlatıldı. Pınar'ın bulunması için Jandarma Özel Harekat, Asayiş Komando ekipleriyle JASAT'ta iz takip köpeğiyle aramalara katıldı. İHA ve drone destekli çalışmaları titizlikle sürdüren ekipler Ertaş'ı sabah saatlerinde evlerinden yaklaşık bir kilometre uzaklıktaki ağaçlık alanda buldu. Sağlık ekiplerinin kontrolünden sonra Pınar Ertaş ailesine teslim edildi.